Şimdi bir gün birisi bir yanlış yapacaktı. Ne oluyor genellikle yanlış? Haram muhabbet oluyor değil mi? <laughs> Haram muhabbet ne demek? Şu demek. Haşa, Allah'ım sen kenarda dur, ben bununla mutlu olacağım. Haram muhabbet bu demek. İlla böyle insan olarak da düşünmememiz lazım. Dedi ki ben sevdim, o sevmedi dedi. Niye böyle oluyor dedi. Çünkü dedim seni başkası sevmiş kardeş dedim. O nasıl iş öyle dedi ya. Dedim ki şimdi sen birisini çok sevsen, onun sevgisine talip olsan, onun da sevgisi başkasında. Gücün yetse kalbinden o sevgiyi çıkarır mıydın? Çıkarırdın değil mi? E Allah'ın da gücü yetmiş çıkarmış. Senin kalbin sevilmeyecek bir yeri seviyordu. Haram bir yeri seviyordu. Allah da sana değer vermiş. Demiş ki o muhabbetini ben istiyorum demiş ya. Gücü yetmiş, sökmüş almış. Ama sökülürken biraz acı olacak. Ameliyat bu değil mi? Ruh ameliyatı. Ama bunun altında yatan hayrı bir bilsek. Ya ilgilenmeseydi bizimle. Tamam ne halin varsa gör. Sev o gereksiz şeyleri, bütün muhabbetini sonsuza ona savur. Demek ki biz yanlış bir şey sevdiğimizde acı çekiyorsak Allah'ın o muhabbetimize talip olduğu ve bize kıymet verdiğinin bir göstergesi oluyor.